Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Kas iskelet sistemi ilaçları grubunda yer alan apranax, 275 mg'lık ve 550 mg'lık apranax forte adıyla 10 ve 20 tablet içeren ambalajlarda sunulmaktadır. Apranax'ın etken maddesi naproksendir. Apranax nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç vücutta iltihap ve ağrıya sebep olan hormonları azaltarak iltihap giderici ve ağrı kesici etkiler gösterir. Ayrıca ateş düşürücü etkisi de mevcuttur. Apranax film tablet şu rahatsızlıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Osteoartrit, eklemlerde kıkırdak dokunun yapısında bozulma, kıkırdakta incelme, aşınma ve tahribatın yol açtığı bir eklem hastalığıdır. Romatoid artrit, halk arasında iltihaplı romatizma olarak bilinen, esas olarak eklemlerde ağrı, şişlik, tutukluk ve fonksiyon kaybına yol açan, ancak vücuttaki diğer organları da etkileyebilen yangılı, kronik bir iltihaplı eklem hastalığıdır. Juvenil romatoid artrit, çocuklarda görülen eklemlerde iltihap, ağrı ve şekil bozukluğudur. Ankilozan spondilit, omurlarla kaburgalar arasındaki eklemler ile omurga, kuyruk sokumu kemiği ve leğen kemiğini birleştiren eklemlerin sertleşmesi, hareket yeteneğinin azalması ya da kaybolmasıyla karakterize, ağrılı ilerleyici, iltihaplı romatizmal bir hastalıktır. Gut artriti, ayak parmaklarında, ayaklarda, ayak bileklerinde, diz, dirsek, ellerde ve el bileklerinde ani ağrı nöbetleriyle kendini gösterir. En çok ayak baş parmağını etkileyen bir tür eklem iltihabı olan akut gut artriti, kanda bulunan ürik asit oranının artması nedeniyle meydana gelen bir hastalıktır. Apranax film tablet bu rahatsızlıkların haricinde tendon ve burs iltihabına bağlı ağrılar, siyatik ağrı, kas ağrısı, akut migren ağrıları, baş ağrısı, diş ağrısı, diş çekimi sonrası veya ağız içi ameliyatlarında görülen ağrı ve iltihabi durumlar, kulak burun boğaz iltihabına bağlı ağrılar, kaza veya spor yaralanmalarına bağlı burkulma, incinme ve ezilme sonucu gelişen şişlik ve ağrılar, bayanlarda rahim içi araç yerleştirilmesi, kürtaj sonrası, sezaryen sonrası ve doğum sonrası ağrıları ile adet dönemi ağrılarının giderilmesinde kullanılmaktadır.
Apranax film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine ve yardımcı maddelerden herhangi birine bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Daha önceden aspirin ve türevlerinden herhangi bir ilaç kullandığınızda astım atağı, nazal polip, nezle veya derinizde alerjik reaksiyonlar geliştiyse bu ilacı kullanmayınız. Bypass ameliyatı öncesi ve sonrası ağrılarda da bu ilaç kullanılmaz. Ciddi karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz ya da kalp yetmezliğiniz, süregelen iltihaplı bağırsak hastalığınız, aktif veya tekrarlayan mide ve bağırsak ülseriniz varsa ya da kanama geçirdiyseniz bu ilacı kullanmayınız. İlacın kullanımı nadiren de olsa bazı hastalarda mide veya bağırsaklarda kanama oluşturabilir. Siyah, kanlı ya da katranımsı dışkı ve kanlı öksürük ya da kahve telvesi görünümünde kusma gibi kanama belirtilerinden herhangi biri görüldüğünde ilacın kullanımını kesip doktorunuza başvurunuz. Yaşlı yetişkinlerin mide ve bağırsaklarla ilgili yan etkilere maruz kalma riski daha fazladır. Bundan dolayı en düşük doz kullanılmalıdır. Tedaviniz sırasında göğüs ağrısı, halsizlik, nefes almada zorluk, konuşmada bozukluk, görme ve denge bozuklukları gibi kalp ve dolaşım problemlerinin herhangi biriyle karşılaşırsanız tıbbi yardım için doktorunuza başvurunuz. İlacın kullanımı bazı hastalarda sersemlik, baş dönmesi gibi yan etkilere sebep olabilir. Eğer bu yan etkiler sizde görülürse araç veya makine kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olmalısınız. Tedaviniz sırasında alkol kullanmaktan kaçınınız. İlacın alkolle birlikte kullanımı mide kanaması riskini arttırabilir. Hamilelik döneminde çok gerekmedikçe bu ilaç kullanılmamalıdır. Emzirme döneminde anne sütüne geçer ve emzirilen bebeğe zarar verebilir. Apranax film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacın her dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. Ağrının daha hızlı rahatlaması için tableti emilimi daha kolay olacağından aç karnına almanız önerilir. Mide rahatsızlığınız varsa yemekten sonra tok karnına alınız. 16 yaşın üzerindeki çocuklar ve yetişkinlerde günlük önerilen doz genel olarak başlangıç dozu 1 tablettir. Daha sonra 12 saat ara ile 1 tablet veya 6 ila 8 saat ara ile 275 mg ile devam edilir. Günde başlangıç dozu olarak toplam 2,5 tabletten, daha sonraki idame dozda da 2 tabletten fazla kullanılmamalıdır. 16 yaşından küçük çocuklarda kullanımı önerilmez. Ancak sadece juvenil romatoid artriti olan 5 yaşından büyük çocuklarda kilogram başına günde 10 mg olacak şekilde günde 2 defa kullanılabilir.
Akut migren krizinde günlük önerilen doz, başlangıç dozu olarak 1,5 tablettir. Gerekli görüldüğünde yarım saat ara ile 2 defa yarım tablet alınabilir. Migrenin önlenmesinde günlük önerilen doz, başlangıç dozu 1 tablettir. 12 saat ara ile birer tablet alınır. Tüm ağrılar, adet dönemi ağrısı, akut tendinit ve bursitte günlük önerilen doz, başlangıçta 1 tablet, daha sonra 6 ila 8 saatlik aralıklarla yarım tablettir. Akut gut nöbetlerinde günlük önerilen doz, başlangıç dozu 1,5 tablet, daha sonra nöbetler geçene kadar 8 saat arayla yarım tablettir. Romatoid artrit, osteoartrit, ankilozan spondilit tedavisinde günlük önerilen doz, başlangıç dozu 1 tablet, 12 saat ara ile birer tablet olarak önerilir. Apranax film tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Kansızlık, baş dönmesi, sersemlik, yorgunluk, ışığa hassasiyet, sanrı, nefes almada güçlük, çarpıntı, görmede bulanıklık, böbrek rahatsızlıkları, ödem, susuzluk hissi, midede ülser, mide yanması ve ekşimesi, kusma, ishal veya kabızlık, deride döküntü, kaşıntı, lekelenme ve çabuk morarma seyrek görülen yan etkilerdir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.